İstanbul'da yaşayan Bülent Dönmez, ömrünü antika eserlerin tamiratına ve restorasyonuna adadı. Tam yarım asırdır baba mirası mesleğini icra ediyor. Bu atölye adeta bir müze. Porselen tabaklar, heykeller, süs eşyaları, özel anlam taşıyan parçalar tamir edilmeyi bekliyor.
Burada bebek mezarcı var. Burası Antika Hastanesi diye tabir ettiğimiz bütün tarihi eserlerin ve restorasyona muhtaç olan eski eserlerin tamir edildiği, tekrar geri dönüştürüldüğü ve geri kazandırıldığı bir atölyedir. Yaklaşık mazisi 60 yıl ila 65 zannediyorum, 65 yıl arasındadır. Bu benim baba mesleğidir ve ben de bugüne kadar getirdim ama herhalde bırakmak üzereyim ve emekli olacağım.
Bir doktor hastasını nasıl tedavi ediyorsa Bülent Dönmez de aynı hassasiyetle eserleri tedavi ederek onlara hayat veriyor.
Yaklaşık 500 seneye yakındır bu vazonun tarihi. Önemli eserlerden bir tanesidir. Çinlilerin kağıt kaplamalı eserlerinden birisidir ki çok bilinmez bu.
Mirasların onarıldığı ve her detayda geçmişin büyüsünün yaşandığı yer: İstanbul Üsküdar'da bulunan Antika Hastanesi.